Merhaba arkadaşlar. Bugün kek yapıyoruz ablamla. Yumurta koyuyoruz. Un, şeker, süt, yağımız da var. Şimdi kuzenlerimiz var burada. Şimdi kek yapacağız.
Ama bunlar temiz mi?
Kurabiyemiz var.
Burayı göster. Burayı göster.
Çekirdek, üzüm balkonda yiyeceğiz. Çayımızı içeceğiz. Çok güzel olacak. Şimdi size de tanıtmak istedik. Böyle işte kek yapıyoruz.
Tamam. Kaç tane yumurta koyacağız Elif?
Dört yumurta katıyoruz.
Tamam. Kıralım.
Kırıyoruz yumurtamızı. Görüyorsunuz. Yumurta. Yine kırdık. Sonra unumuza geçeceğiz. Şekerimizi unumuza an anladık.
Ama ben dökeceğim, tamam mı? Ben karıştıracağım.
Zaten kekimizi
Burayı göster. Boşa çekme. Hı. Ne kadar şeker koyacağız?
fırına kaç?
Bir buçuk.
Bir buçuk şeker koyuyoruz.
Tamam.
Şimdi bardağımıza koyuyoruz.
Göster.
Ben dökeceğim.
Bakın.
Ben, ben, ben.
Hı.
Şimdi döküyoruz gördüğünüz gibi. İçine attık.
Kardeşim döküyor da.
Görüyorsunuz. Döktük. Şeker, yine şeker.
İki tane şeker az ama.
Görüyorsunuz. Görüyorsunuz.
Balkonda bitti şeker.
Attık. Bitti işte anne.
Şimdi, şimdi. Tamam anneciğim. Şimdi karıştırma işlemine geçiyoruz.
Karıştırıyoruz.
Kuzenlerini tanıt, ablanı tanıt, Asel'i tanıt.
Ablam, Nisa, Nebi.
Göstermiyorsun ki şu an boşa çekiyoruz.
Ben karıştıracağım.
Görüyorsunuz.
Tamam mı?
Nisa, Nebi,
Ben karıştırıyorum.
Tut. Ben buradan tutayım, sen oradan çevir, tamam mı?
ablam, Asel kardeşim.
Bir.
Şimdi
Karıştırıyoruz.
karıştırıyoruz. Biraz ses olduğu için duyamıyorsunuz. Evet.
Ben karıştıracağım.
Çok güzel bir gündeyiz. Çayımız var. Balkonda mis gibi havamızı yapacağız. Şimdi gördüğünüz gibi bakın. Karıştırma aşamasına geldik.
Ondan sonra
Karıştırıyoruz. Karıştırıyoruz. La la la. Gördüğünüz gibi.
Evet.
Bu kadar yeterli.
Bu kadar yeterli.
Şimdi un.
Un.
Şimdi hayır. Şimdi sütümüzde yağımızı koyacağız.
Sütümüzde yağımızı koyuyoruz.
O da sen koy.
Önce süt.
Bir su bardağı.
Bir su bardağı süt koyuyoruz.
Göster. Hadi dök.
Buraya.
Abla kumu çek. Asel dökme.
Elif, kuzenlerinizle birlikte kaç çocuksunuz?
Biraz.
Altı çocuğuz.
Hayır.
Bir, iki, üç, dört,
Hepiniz
Beş.
beş.
toplam Asya'da dahil dokuz.
Top dokuz kişiyiz.
Dokuz kişi.
Asya kardeşim.
Yapın.
Bir su bardağı da.
Yağ döküyoruz. Gördüğünüz gibi yağımız.
Aa, Asel'in eli sapsarı oldu.
Çok güzel.
Evet.
Sonra da karıştıracağız.
Dök, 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 dök. Heh.
Evet, bunu koyacağız. Bakın.
Şimdi sıvıları karıştırıyoruz. Hadi.
Şimdi karıştırıyoruz sıvıları.
Bir, iki, üç.
Gördüğünüz gibi.
Tamam, tamam.
Şimdi.
Şimdi ise
Ben onu katayım ya.
Hayır.
vanilya ile kabartma tozu koyacağız. Neyse içine elini atayım.
Vanilya ile karıştırma tozu.
Şimdi bu değil mi?
Evet o, hadi dök.
Ne?
Şimdi
Keki göster, keki göster.
her şeyimiz bu. Evet.
Tamam. Kabartma tozu koyduk. Vanilya koyduk.
Bu?
Onu da koyacağım.
Kek çok güzel oluyor arkadaşlar. Şimdi bildiğiniz gibi kek yapıyoruz.
Ama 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 döktüm.
Tamam, hadi sen dök.
Kurabiyelerimiz çok güzel.
Hı?
Ver bakayım onu.
Şimdi koyduk.
Evet.
Pişireceğiz.
Şimdi ne kadar un koyacağız Elif Hanım?
Ne kadar? üç bardak
üç. Evet, üç bardak da un koyacakmışız. Hemen koyalım.
Evet.
koyuyoruz.
Ben dökeyim bunu aşkım.
Bakın.
Ya son ebelene de ben.
Asel.
Ya ama
Unumuza bakın az. Çok az. Yağımız da gerçekten az.
Vur vur vur.
Mutfağımız işte böyle.
onu da
Ne yapayım Lilo? Vur vur vur.
Kekimiz.
Tamam. üç su bardağı unumuzu koyduk.
Şimdi gerçekten çok güzel yağımız, yağ koyduk.
Şimdi ise
karıştırıyorum.
Karıştırıyoruz.
Hı?
Gerçekten çok güzel bir gün oldu. Sizle tanışmak gerçekten güzeldi.
Elif ben
Videomuzu artık kapatmıyoruz. Çok güzel. Görüyorsunuz. Müthişti. Şimdi sen
Atayım mı? İçeri gitti.
tamam.
karıştırdığımız yeter bu kadar.
Biliyorsanız şunu ben yesem,
Birazcık daha un koyalım. Biraz cıvık oldu.
Un koyuyoruz biraz. Cıvık oldu.
yemezsem abla biraz Güzel mi Elif tadı?
Aa, mis olmuş.
Hmm. Hmm.
Ablacığım bir dakika.
Çok güzel.
Asya'nın yemeği nerede?
Ne? Ne? Yemeğimi aha da. Biberon bir bak biberon orada.
Evet, kek çırpma işlemimiz bitmiştir.
Görüyorsunuz.
Hı, ben bunu.
Çok güzel tadım. Onu ben alacağım.
Al.
İkisini ben alacağım abla.
Güzel.
İkisini ver bana.
Tamam.
Onu ver.
Al.
Onu. Hep.
Tamamdır.
Kakao koymayacağım mı?
Ben de bunu yalayayım.
Şey yapayım koymayacağım. Şimdi kuzenlerimiz tek tek burada.
Elif üzüm, üzüm koymayalım mı?
Koymayalım ya.
Koyalım.
Ya koymuyorum, ben sevmiyorum.
Ama üzümlü kek daha güzel olur.
Aa.
Evet.
Hiç yememişsin.
Na, babaannem üzümlü kek yapıyor.
Yedik yedik.
Saçına geldi bak.
Senin elime gelmiyor.
Bak damlıyor damlıyor damlıyor.
Ben nasıl yapayım?
Perdeye gelir anne. Kızım.
Şuradan.
Neyse.
Hı.
Bana da ver.
Karnı yarım.
Hı?
Bana da ver dedem.
Hı. İyi ben de burada.
Elif videonu güzel çekmiyorsun ama.
Çekilsen çekeceğim.
Çekiyor mu? Bak abi.
Gerçekten çok güzel.
Küçük tepsiye mi yapsam şunu cama? Şunu.
Onu olmaz ki.
Hayır abla ya.
Olur ya. Ya vallahi ya. Alan bir tane. Aa, o, orada bir tane tepsi vardı.
Gördüğünüz gibi.
Al ver.
Çok güzel.
Ay çok güzel değil mi Elif bunun tadı?
Arkadaşlar çok güzel dedim.
Dur bir şuradakilerini alayım. Söylemiyor ki senin ayağını çekiyorum.
Bu benim yalnız.
Hayır.
Hayır sen değil.
Hepimize.
Neye koyacağınız hangi tepsiye? Ama bak iyi ki çabuk geldim. Elif durdursana videoyu.